Küçük çocuk şeftali çekirdeğini dişiyle kırmak için zorlanıyordu. Babası ona dedi ki, oğlum şeftali çekirdeğini dişinle kıramazsın. Çocuk şeftaliyi dişiyle yeniden zorladı. Şeftali çekirdeğinin traktör lastiklerini anımsatan o pütürlü sert kabuğu dişlerinin yüzeyini eriterek çatırdattı. Elini acıyla dişine götürdü çocuk. Dişi sallanıyordu. E, oğlum dedi babası yeniden, şeftalinin çekirdeği serttir, yazık edersin dişlerine. Ama çocuk inat ediyordu. İlle kıracaktı bu sert çekirdeği. Yere koydu ve ayakkabısının topuğuyla üzerine bastırdı. Kırılmıyordu çekirdek. Sen inatçıysan ben senden daha inatçıyım dedi çocuk. Bu kez bir taş aldı eline, taşla kırmayı denedi. Her vuruşta bir yana fırlıyordu çekirdek. Şeftali çekirdeği çok serttir oğlum dedi babası. O küçük taşla kıramazsın. Çocuk öfkeyle çekirdeği tekmeledi. Çekirdek tulumbanın yanındaki toprağa düştü. Çocuk öfkeyle bastı üzerine, iyice toprağa gömdü. Aradan günler geçti. Çocuk şeftali çekirdeğini unutmuştu. Mahallesinin çocuklarıyla oynuyordu. Bir gün babası çağırdı onu. Bu ne oğlum dedi. Çocuk babasının parmağıyla gösterdiği yana baktı. Küçük iki yeşil yapraklı bir ot gördü. E, ot dedi. Ot değil dedi baba. Dişlerinle ve taşla kıramadığın şeftali çekirdeğinden çıkan şeftali ağacının fidanı bu. Çocuk inatçı sert çekirdeği anımsadı. Dişiyle kıramadığı, taşla kıramadığı, tekmeyle kıramadığı çekirdek fidana dönüşmüştü işte. Bu fidan büyüyecek ve ağaç olacaktı. Çiçek açacaktı, şeftali verecekti. Şaşırdı. Babası ona dedi ki, oğlum ne zaman hangi koşullarda olursan ol, dara düştüğünde şeftali çekirdeğini anımsa. Dişinle kıramadın o çekirdeği, taşla kıramadın ama uygun toprağa düşen çekirdek günü gelince o sert kabuğu parçalar, toprağa deler ve yeşerir. Nedir o çekirdeğe bu gücü veren güzel oğlum? Çekirdek kabuğunu parçalayan gücünü kendi içindeki çelişmelerden alır oğlum. Her şey kendi içinde zıtlarını taşır. Her şey kendi içinde kendini değiştirecek, başkalaştıracak özü taşır. Dostça kalın.